Alo. Alo Sonya, sen ne yapıyorsun? Öyle bir şey yapmıyorum, ben oturuyorum. Ben duydum senin ana geldi sana. Senin ana sana ne getirmiş? He he, iyi iyi iyi. Altın maltın böyle çeyrek meyrek zer getirdi sana. He, baba, senin ananın durumu da hiç yoktur maşallah. Bu 10 saattir biz getirmişiz seni, hiç ne bir zer ne bir altın ne bir pere, hiçbir şey getirmiyorlar sana. He. Sen benim torunuma hiçbir şey getirmediler. Hiç böyle arabadır, pusettir, beşiktir. Getirmediler. Kızım geçen gün o Sakine'nin annesi geldi görmeye, bir sürü şey getirmişti ha. Kızım sen emin misin sen bunların çocuğusun? Sen üvey falan değilsin. Valla bilmiyorum yani, sana hiçbir şey getirmiyorlar, vermiyorlar. Kızım sen, siz 8 kardeşsiniz. Bana ne? Ben mi senin anana dedim 8 tane 10 tane kız doğursun, hepsine ayrı ayrı versin. Senin anan da 3 tane doğursa, bak ben 3 tane doğurmuşum. Hala herkesin yanına da gidiyorum, elim kolum dolu, çok şükür onların gözünü hiçbir şeyde bırakmıyorum. Senin anan da 8-10 tane doğurmasaydı. He. Bana bir şey getirmemişler. Cota patik. Xwedê jê razî be. Tamam. Tamam de xatirê te. Ya çapşikî kerê. Kerê diya wî jê re tiştekî nayne. Hema wisa bêfehm e wisa kere. Xwişkê te re dibe qizê te re nayne. Gêjê elokê mirîşkê.